Geliyor mu?
Geliyor, geliyor.
Hadi gel. Yardım edeyim mi? Oo! Oo!
Oh be. Çok güzel sazan.
<laughs> Bunu salacağız değil mi?
Salacağız tabii.
Tamam, hemen bunun boyunu al, hemen ölçülerini al.
3 santim baba.
Kaç? Dur, tut. Evet. Şuraya çıkar hemen. Çok güzel aslında, yenilebilir.
Salayım mı?
Şöyle koy bakayım, bir çekelim fotoğrafını.
Bir dakika. Böyle. Al. Çek hadi.
Tamam, video çektim. Tamam, at. Oo, gitti hadi.